Öncelikle herkese merhaba. Ben Eskişehir Osmangazi Üniversitesi öğretim görevlisi Selin Bayrak. Size Osman Gazi'mizin TÖMER'i hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Biz kimiz? TÖMER ne demek? TÖMER'e kimler gelir? Gelince ne yapar? TÖMER'in Türk öğrencilerle ne alakası var gibi akıllara takılan sorulara cevap vermekle başlamak istiyorum. TÖMER, Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin kısaltılmış halidir. Biz burada en basit tanımıyla yabancılara Türkçe öğretiriz. Peki bu yabancılar kim? İlk olarak TÖMER'ler, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı dediğimiz, kısaca YTB olarak telaffuz ettiğimiz kurum aracılığıyla yurt dışından gelen ve Türkiye'de üniversite okumak isteyen yabancı öğrencilere Türkçe öğretir. Türkiye'de lisans okumak, yüksek lisans doktora yapmak isteyen öğrenciler Türkiye Bursları programıyla burslandırılarak öğretimi kabul edilir. Bu program tüm dünyaya yayılmıştır ve 2019 yılında dünyanın 167 ülkesinden yaklaşık 150 bin kadar öğrenci bu programa başvuru yapmıştır. Türkiye Bursları öğrencilere yalnızca burs sağlayan bir program değil, aynı zamanda üniversite yerleştirmesi yapan bir programdır. Bu özelliğiyle dünyadaki diğer burs programlarından farklılaşmaktadır. Yani Türkiye'ye üniversite okumak için gelen yabancı bir öğrenci geldiğinde okuyacağı üniversite, bölüm, alacağı burs, kalacağı yurt gibi bütün unsurlar gelmeden önce kurum tarafından hazırlanır ve öğrenci yerleştirilir. Yabancı öğrencinin Türkiye'ye geldiğinde uğrayacağı ilk adres biz, yani TÖMER olur. Çünkü gelen bazı öğrenciler tek bir kelime bile Türkçe bilmezken TÖMER'den mezun olduktan sonra Türk biriyle rahatça konuşabilir, derdini sıkıntısını anlatabilir, anlaşabilir rahat bir şekilde, hatta şakalaşabilir. TÖMER yabancı bir öğrenci için Türkiye'deki ilk evleri, ilk sıcak yuvaları, ilk aileleridir. TÖMER'de sadece Türkiye'ye okumak için gelen yabancı öğrenciler olmaz, aynı zamanda bir takım sebeplerle Türkiye'de yaşayan ancak Türkçe bilmeyen kişiler de Türkçe öğrenmek ve Türkiye'de hayatlarını idame ettirebilmek için yine TÖMER'lere başvururlar ve bizde Türkçe öğrenirler. Veya yurt dışında yaşayan Türkler de yine ana dillerini öğrenmek ya da geliştirmek için TÖMER'e başvururlar. Kısaca hemen hemen bütün üniversite bünyesinde bulunan TÖMER'ler isteyen herkese Türkçeyi öğretmeyi amaçlayan bir kurum diyebilirim. Peki Osmangazi TÖMER'in diğer TÖMER'lerden ne farkı var? Neden Osmangazi TÖMER?
Osmangazi Üniversitesi Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi, kısa adıyla Osmangazi TÖMER ya da biz Esogü Tömer deriz. 14 Kasım 2012 yılında kurulmuştur. TÖMER'imiz bir müdür, iki müdür yardımcısı ve 5 öğretim görevlisinden oluşmaktadır. TÖMER'imizde hiç Türkçe bilmeyenler için başlangıç seviyesi dediğimiz A1 ve devamında A2, orta seviyede Türkçe bilenler için yine orta seviye dediğimiz B1 ve devamında B2, Türkçeyi ileri düzeyde öğrenmek isteyenler içinse C1 olmak üzere 5 kurdan oluşmaktadır. Her kurumuz yaklaşık 2 aylık bir süreci kapsar ve süreç sonunda kur atlama sınavları yaparız. Ve bu kur atlama sınavlarında başarılı olan öğrenciler diğer kurlara geçiş yaparlar. Bununla birlikte Türkçe seviyesini öğrenmek isteyenler için de TSBS dediğimiz, yani Türkçe seviye belirleme sınavı da yaparız. Sınavlarımız 4 bölümden oluşmaktadır. Okuma sınavı deriz öncelikle. Bu sınavda çoktan seçmeli, işte doğru yanlış, eşleştirme, boşluk doldurma gibi soru kalıplarından oluşur. Dinleme sınavı ses kaydından dinlenen bir metin ve yine işte çoktan seçmeli, doğru yanlış, eşleştirme gibi soru kalıplarından oluşur. Yazma sınavı açık uçlu sorulardan, aslında bu klasik dediğimiz sınavlarda, sınav sorularından oluşur. Son olarak da konuşma sınavı yaparız. Konuşma sınavında öğrencinin kur seviyesine uygun sorulan sorulardan oluşan karşılıklı konuşma biçimindeki sınav şeklidir. TÖMER'imizin en güzel yanı öğrencilerimizin hem eğlenmesi hem de öğrenmesidir. Biz ders yaparız, dil bilgisi öğretiriz, fiilde çatı öğretiriz. Hatta anlatım bozukluğuna bile gireriz. Ama bunu yaparken eğlenmeyi asla ihmal etmeyiz. Kalıcı öğrenmeyi de zaten bu şekilde sağlarız. TÖMER'de öğretim, ailelerinden binlerce kilometre uzaktaki öğrencilerimize sıcak bir yuva, tatlı bir gülümsemedir. Derslerde teknolojiyi ileri derecede kullanarak eğitim öğretimi daha renkli ve daha kalıcı hale getiririz. Yer yer oyunlarla Türkçe öğretiriz, şarkı söyleriz, şarkı söyletiriz, karaoke yaparız. Bir de derslerimizde olmazsa olmazımız Türk kültürüdür. Yabancılara Türkçeyi öğretirken tabii ki Türk kültürünü de öğretiriz. Derslerimizde yeri gelir ebru sanatı yaparız. Yeri gelir Türk kahvesi yapar, fal bakar, bir kahvenin 40 yıl hatırı olduğunu anlatırız. Yeri gelir damat alayı erik dalı oynarız. Sınıf içi etkinlikler de yetmez bize. Bütün TÖMER toplanır, pikniklere gideriz. Geziler düzenleriz, yemekler yeriz.
Türkiye'yi tanıtırız. Kah İstanbul Pierre Loti'de bir çay içeriz. Kah Bursa'da Osman Gazi Türbesi'ni ziyaret ederiz. Müzik öğretmenimiz aracılığıyla Türkçe şarkılar öğretir, Türk sanat müziği konserleri bile veririz. Ülkesinde hiç kar yağmamış, hayatında hiç kar görmemiş öğrenciye yağan karı gösteririz. Kar topu oynar, kardan adam yaparız. Gözlerindeki o ilk heyecanın tanığı oluruz. Yine deniz görmemiş öğrencilerimiz de olabilir. Deniz görmemiş öğrencilerimize de mesela Ayvalık'a götürerek onları denizle kavuşturur. Yine o gözlerdeki ilk heyecanın tanığı oluruz. Eylül'de A1 ile başlayan yolculuğumuz Haziran aylarında C1 ile biter ancak bu kısa sürede yaşanılan anılar, kazanılan tecrübeler yıllarca bizimle birlikte dünyanın dört bir yanına dağılır. Peki Türkiye'de okuyan Türk öğrencinin TÖMER'le bir alakası var mı? Tabii ki var. Bizim bu eğlenceli ve renkli yolculuğumuza sizler de katılabilirsiniz. TÖMER'de bizler gibi Türkçe öğretip Türk kültürünü sevdirebilirsiniz. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey yabancı dil olarak Türkçe öğretim sertifikası. Genellikle Ocak-Şubat aylarında açtığımız ve 2 haftalık süren sertifika programımıza Türk Dili ve Edebiyatı, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği, Türkçe Öğretmenliği, Türkçe Eğitimi, Karşılaştırmalı Edebiyat, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları, Dil Bilim, Sınıf Öğretmenliği, Yabancı Dil ve Edebiyatı bölümleri, işte İngiliz Dili ve Edebiyatı, Rus Dili ve Edebiyatı, Arap Dili ve Edebiyatı gibi bölümlerinde okuyan 3. ve 4. sınıf öğrenciler ya da bu bölümlerden mezun olan adaylar kabul edilmektedir. Alanında uzman hocaların verdiği 60 saat teorik dersten ve 20 saatlik uygulama derslerinden oluşan sertifika derslerimizde yabancı öğrencilerle birlikte uygulama yapma şansınız da var. Sadece sertifika derslerine katılım sağlayarak bile sınıfta birbirinden farklı ülkeleri, farklı milletleri, farklı kültürleri gördüğünüzde bile bu işi yapmak isteyeceğinize eminim. Türkçeyi yeni yeni öğrenen öğrencilerimiz sizlerle konuşarak, sizlerle pratik yaparak Türkçelerini ilerletmeye çalışacaklar. Sizler de onlara bir kelime bile öğretmenin heyecanını ve azmini yaşamak isteyeceksiniz. Bu sürecin sonunda elde ettiğiniz sertifika sayesinde söz konusu alan üzerinde gelişiminizi sağlayarak TÖMER'lerde bizim gibi çalışabilir ya da özel kuruluşlarda yabancılara Türkçe öğretebilirsiniz.
Şimdi size bu anlattığım TÖMER ve TÖMER'deki etkinliklerimize dair bir slide göstermek istiyorum. Bir slide gösterisi göstermek istiyorum. Evet. Dediğim gibi biz ESOGÜ TÖMER'iz. Türkçe Öğretim Uygulama ve Araştırma Merkezi. Öncelikle TÖMER'e gelen öğrencilerimize dönem başında TÖMER'e hoş geldin deriz. Tüm öğrencilerimizi yemeğe götürürüz. Bir tanışma yemeği yaparız. Orada hem öğrencilerimiz birbirleriyle kaynaşırlar, hem biz onları tanırız, onlar bizi tanır. Böylece sıcak bir ortam oluşturmuş oluruz. Gelen öğrencilerimiz tabii ki farklı kültürlerden gelen öğrenciler ve bunlar kendi danslarını bize gösterirler. Biz de onları tanımış oluruz. Mesela bu dansımız Kırım'dan gelen öğrencilerimizin dansı. Yine farklı öğrenci gruplarıyla çeşitli danslar görürüz, tanırız, öğreniriz. Daha sonra gezilerimize başlarız. Tabii ki öncelikle Eskişehir'imizden başlarız. Bu da yine Sazova gezimizden bir örnek. Daha sonra şöyle ilçelere doğru gideriz. Üniversitemizin atlarıyla tanıştırırız öğrencilerimizi Mahmudiye'de. Yine Sivrihisar'a gideriz. Nasrettin Hoca Festivali'ne katılırız. Dediğim gibi Ebru sanatı, Türk kültüründen örneklerle Ebru sanatını öğretiriz. Hatta yaptırırız, uygulamalı bir şekilde gösteririz. Müzik hocamız sayesinde Türkçe öğrenen öğrencilerimiz öğretim görevlilerimizle, Beyran hocamızla mesela burada, diğer öğrencimizle Valerian, konser etkinlikleri yaparız. İlk kar yağdığında o ilk kar sevincini gösteririz öğrencilerimize. Yine bir diğer etkinliğimiz Afrika grubundan öğrencilerin yaptığı Afrika dans gösterimiz vardı. Yine Nevruz kutlaması etkinliğimiz, Yunus Emre'yi anma programımız, Bilecik Söğüt gezimiz, daha sonra Bursa'ya gittik, Bursa gezimiz. Tabii Bursa'ya gitmişken Cumalıkızık'ta kahvaltı yapmadan olmazdı. Öğrencilerimize köy kahvaltısını da aslında göstermiş olduk. Bursa'ya gittik. Tabii ki kestane şekerini tattırmadan olmazdı. Kestane şekerimizi de tatmıştık. Yine Orhan Gazi Türbesi'ne gitmiştik. Bursa'ya gittik, Uludağ'a gitmeden olmazdı. Yine öğrencilerimize Uludağ'ı da gösterdik. Daha sonra bir İstanbul gezisi yapmıştık. Yine öğrencilerimize Boğaz'da bir tur yaptık. Tabii demiştim ki öğrencilere erik dalını öğretiriz. İşte yöresel danslarımızı öğretiriz. Hatta şöyle söyleyeyim. Sınıflarımızda yaparız önce uygulamalı Türk danslarını. Daha sonra gittiğimiz gezilerde yine öğrencilerimizle bunu yapma şansı buluruz. Yine öğrencilerimiz yöresel kıyafetlerini giydiğinde onlarla unutulmaz anlar yaşarız.
Kelime öğretiminde oyunlarla kelime öğretimi yaparız. Daha kalıcı, daha renkli ve daha eğlenceli olur. Yine öğrencilerimizin bize yaptığı sürpriz Öğretmenler Günü kutlamasından bir örnek. Yine yerli malı haftamız etkinliğinden bir örnek. Yıl sonu gelir ve yıl sonunda dileklerimiz olur. Tahtaya dileklerimizi yazarız. Ne demiştim? Kur atlama sınavlarımız, okuma, dinleme, konuşma ve yazma sınavlarından bahsetmiştim az önce. Bu da kur atlama sınavlarından bir örnek. Ramazan ayı geldiğinde olmazsa olmazımız iftar yemeğimizden yine bir örnek. Türk öğrenciler için sertifika derslerinden bahsetmiştim. Alanında uzman hocaların geldiğinden bahsetmiştim. Burada yine Yunus Emre Enstitüsü'nden hocamız Sayın Yavuz Kartaloğlu gelmişti. Yine aynı şekilde Türk Dil Kurumu Başkanımız Sayın Güler Gülsevin de bilgilerini bizlerle paylaştılar. Daha sonra sertifika törenimizi yapmıştık. Yine kurum müdürümüz Sayın İbrahim Şahin ve Sayın Rektörümüz Kemal Şenocak sertifikalarını öğrencilerine takdim ederken burada da yine toplu bir fotoğrafımız var. Son olarak da öğrencilerimizi mezun ederiz. Mezun ederken üzülürüz çünkü öğrencilerimiz giderler ama bu bir tatlı hüzündür aslında. Biz öğrencilerimizin çok başarılı olacağını bildiğimiz için aynı zamanda gururlanırız. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Hayatınızın dönüm noktası olan tercih döneminizde sizin için en iyi ve en sağlıklı kararı vermenizi umduğumuz bu günlerde sizleri aramızda görmekten onur duyacağımı bildirerek sözlerimi sonlandırıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.